Kızıl Goncalar dizisi başrol oyuncusu Özcan Deniz elli bir yaşındadır. Özcan Deniz iki bin yirmi üç yılında Dadgar adlı İranlı bir moda tasarımcısı ile evlenmiştir. Dizinin bestesi Hazal Türesan otuz sekiz yaşındadır. Bir dönem kendisi gibi oyuncu Çağrı Çıtanak ile beraberdi. Çift birkaç sene önce ayrıldı. Dizide Levent'in kardeşi Hande'yi oynayan Duygu Sarışın otuz altı yaşındadır. Duygu Sarışın uzunca bir dönem Çağatay Ulusoy ile beraberdi. Çift ayrılmışlardı ancak son zamanlarda tekrar barıştıkları söyleniyor. Cüneyt karakterini oynayan Mert Yazıcıoğlu otuz yaşındadır. En son Dilan Deniz Çiçek ile beraberdi ancak çift geçen yaz ayrıldı. Daha önce de Afra Saraçoğlu ile uzun süren bir ilişkileri vardı. Dizinin hasnası Selen Öztürk kırk üç yaşındadır. Film yapımcısı Saşo Rayçev ile beraberdir. Dizide Meryem'in eşi Naim oynayan Mert Turak kırk üç yaşındadır. Birgül Kurtçu ile evliydi ancak çift geçen sene boşandılar. Dizinin başrol oyuncusu Özgü Namal kırk beş yaşındadır. Özgü Namal uzun yıllar Ahmet Serdar Oral ile evliydi. Ancak eşi üç sene önce vefat etti. Naim'in kardeşi Birgül'ü oynayan Sitare Akbaş otuz beş yaşındadır. Oyuncu geçtiğimiz yıllarda Murat Dalkılıç ile beraberdi ancak daha sonra ayrıldılar. Dizinin başhekimini canlandıran Hamdi Alkan elli yedi yaşındadır. En son Selen Görgüzel ile evliydi ancak çift daha sonra boşandı. Dizinin seçkini Tuğrul Tülek kırk yedi yaşındadır. Ezgi Çelik ile beraberdir. Siz diziyi izliyor musunuz?